Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resuluna seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ey Müslüman Türk milleti! Çağrıma lütfen kulak verin. Adım Mehmet Sever. Konya'da oturuyorum. <clears throat> Allah'ın rızasından başka hiçbir maksat ve niyetim olmadan sizlere sesleniyorum. Diyorum ki, Rabbim Allah, kitabım Kur'an, Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, vatanım Türkiye diyen herkese sesleniyorum. Vatanımızda tevhid inancının egemen olup, şirk inancının yok olmasını, Avrupa'nın sömürgesinden ve köleliğinden kurtulup özgür, bağımsız, huzurlu, zengin ve lider bir Türkiye olmamızı, zulmün yok olup adaletin hakim olmasını, cehaletin yok olup ilmin hakim olmasını, kin, nefret ve düşmanlık gibi menfi davranışların yok olup onun yerine barış, sevgi ve kardeşliğin egemen olmasını istiyorsanız, ki bunu istediğinizden eminim, o halde Allah Celle Celaluhu bize bir referandum fırsatı veriyor. Eğer 16 Nisan 2017 günü sandıktan evet oyları galip çıkarsa, yukarıda saydığımız iyiliklerin egemenliğine ve kötülüklerin yok olmasına ilk adımı atmış, dinimiz İslam'ın ve vatanımız Türkiye'nin önündeki engelleri kaldırmanın ilk adımını atmış olacağız inşallah. Bir din kardeşimiz derse ki, peki biz insanların yaratılışımızın tek sebebi var, o da Allah'a kulluk yapmak. Allah'a kulluk ise hayatımızın tamamını Allah'ın istediği gibi yaşamakla olur. Ben bu 3 günlük dünyada hayatımı Kur'an ve sünnete göre yaşamak zorundayım. Mahşer gününde de Kur'an ve sünnete göre Allah'a hesap vereceğim. O halde bu referandum olayında benim yüce dinim İslam'ın hükmü nedir diyen kardeşlerime derim ki, İslam'ın bu konudaki cevabı şudur. Kulun içinde bulunduğu hal veya durum İslam'a göre hayır ise o hali korumakla kalmayıp daha da ilerlere götürmek için gayret sarf etmek farzdır. Fakat kulun içinde bulunduğu durum yine İslam'a göre şer ise bu şerden kurtulup hayra ulaşıncaya kadar tüm gücüyle gayret etmesi farzdır.
Eğer o şerden kurtulmaya şartlar müsait değil ve gücü yetmiyorsa, o zaman gücünün yettiği kadar gayret etmesi vacip olur. Yani kötülüğün tamamını kaldırmaya gücü yetmeyen Müslüman, gücünün yettiği kadarını kaldırması gerekir. Bunu yapması vaciptir. Şayet yapmazsa vebali büyüktür. Çünkü vacibi terk etmiş olur. Dinimizde buna şerrin ehveni denir. Kul mecbur kaldığında şerrin ehvenini tercih etmesi vaciptir. Mecbur kalmadıkça ise caiz değildir. Ancak kul bu mücadele döneminde en çok dikkat etmesi gereken iki husus vardır. 1. İslam'ı gücü yettiği kadar doğru yaşamak ve tebliğ etmek. 2. Asla şiddete baş vurmamak. Çünkü dinimiz İslam'ı reddedenlere zorla kabul ettirmeye izin vermiyor. Peki gelelim konumuza. Şu anda içinde yaşamakta olduğumuz zaman ve zemin, hayır ve şer noktasında İslam'a göre ne durumdadır? Cevap: İslam'a göre durumumuz çok büyük bir şer üzeredir. Ancak hayra doğru yüzümüzü dönmüş durumdayız elhamdülillah. Ve 16 Nisan günü hayra giden ilk adımı inşallah atmış olacağız. Peki İslam'a göre niçin çok büyük bir şer üzereyiz? Cevap: Uzun zamandır İslam'a göre bir eğitim görmediğimiz için. Bugün milletimizin büyük çoğunluğu İslami yaşantıdan tamamen kopmuş durumdadırlar. Kopmayıp dine ilgi duyan azınlığın ise %80'i ya cahildir ya da İslami bilgilerinin çoğunluğu yanlıştır. İşte bu çok büyük şerden ve yürekler acısı durumdan kurtulabilmemiz için var gücümüzle fakat İslam'a aykırı olmayan bir şekilde şiddete başvurmadan gayret etmemiz üzerimize farzdır. Her fırsatı değerlendirmemiz üzerimize farzdır. Allah Celle Celaluhu bu gayretin öncüsü olacak lideri de bu millete nasip etmiştir elhamdülillah. O lider Cumhurbaşkanımız olan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Allah ondan yardımını hiç esirgemesin. Amin. İşte başta Türkiye olmak üzere tüm İslam dünyasını ekonomik yönden kendisine bağlamış ve sömürmekte olan Avrupa ve Avrupa'nın maşası durumunda olan başta PKK ve FETÖ gibi teröristler bu lideri etkisiz hale getirip hem Türkiye'yi hem İslam'ı yok etmeye çalışmaktadırlar. Onun için diyorum ki ben Ben tüm kötülüklere karşıyım ve iyiliklerden yanayım. Sömürülere, teröre karşıyım. Hak ve adaletten yanayım. Zulme ve huzursuzluğa karşıyım. Benim ülkeme refah ve adalet hakim olsun. Dinsizlik ve kötü ahlakın yerine İslam ve İslam ahlakı hakim olsun diyen herkese sesleniyorum. Allah'ın bize verdiği şu referandum fırsatını yine Allah'ın razı olduğu gibi yapalım ki bu adımların devamı gelsin ve Allah'ın yardımları hep üzerimize olsun. Amin. Ey kardeşlerim, biz Türkiye olarak Avrupa'nın hiçbir işine karışmadığımız halde onlar bizim işlerimize niçin karışıyorlar? Şurasını şunun için. Avrupa Allah'a değil, dünyaya ve paraya tapan bir toplumdur. Helal kazançtan değil, sömürgeden zevk alır. O halde Avrupa'nın mantığına göre Türkiye hep fakir ve Avrupa'ya mahkum kalmalıdır ki sömürülmeye müsait olsun. Eğer Türkiye kalkınırsa lider ülke olur, bütün İslam dünyasını etrafında toplar ve Müslümanlık A'dan Z'ye adalet olduğu için tüm dünyanın sömürüsüne son verirler diye inandıklarından tüm Avrupa evet oylarına karşı ayaklanmış ve her türlü terör örgütlerini kullanmaktadır. Dünyada yeniden bir Osmanlı, yeniden bir İslam hakimiyetinin oluşmasından korktuklarından Avrupa telaşa kapıldı. Türkiye'yi karıştırmayı denedi, olmadı. Darbeyi denedi, olmadı. Suriye'yi denedi, olmadı. Bütün bunlar olmamakla kalmadı. Şimdi de Türkiye'nin lideri Türkiye'yi daha çabuk ve daha güçlü süper ülke yapmaya yönelik yasal değişiklikler yapmaya ve Cumhurbaşkanlığı sistemine geçmeye kalkınca Avrupa'nın beynindeki volkanlar patladı. Yanardağlara dönüştü. İşte ey Müslüman Türk milleti, bu durum karşısında eğer her şeyden önce İslam'a uygun ve Allah'ın razı olacağını nedir diye benden sorarsan, evet demek farzdır, vaciptir, sünnettir diyorum. Hayır demeye müsaade yoktur. Müsaade olmadığı gibi çekimser oy kullanmaya bile müsaade yoktur. Çünkü hayır demek veya oy kullanmamak mevcut düzenin ve eski Türkiye'nin devamına evet demektir ki bunun vebali büyüktür. Niçin? Çünkü tüm Haçlı orduları ve tüm dünya teröristlerinin, tüm Türkiye ve İslam düşmanlarının gücüne güç katmak olur. Sandığa gitmemek bile böyle bir zarar doğurur Türkiye ve İslam'a, Müslümanlık için. Evet kardeşlerim, bu anlattıklarımın tamamı İslami delillerin ışığında benim ulaşabildiklerimdir.
Ulaşabildiğim doğrular Rabbimden, ulaşamadıklarım ve yanlışlarım ise nefsimdendir. Her şeyin en doğrusunu ancak ve ancak Allah Celle Celaluhu bilir. Bu konuda ihlaslı bir şekilde eleştirilere ve özel görüşmelere açık olduğumu da bilinmesini isterim. Yeter ki eleştiriler kitap, sünnet, icma, kıyasa dayalı olsun. Çünkü her insan bu dört delile göre bir hayat yaşamak için yaratıldı. Ahirette de bu dört delile göre hayatımızın hesabını vereceğiz. O halde her yaptığımızda yapmadıklarımızı da bu delillere göre ayarlamak zorundayız. <coughs> Aksi halde yolumuz cehenneme dönük olur ki Allah cümle ehli imanı cehennemden muhafaza eylesin. <coughs> Allah'ın selamı Kur'an ve sünnete, icma ve kıyasa tabi olanların üzerine olsun. Amin. Beni aramak isteyen kardeşlerime 0536 365 33 70 numaralı telefonumu bildirmek isterim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.